Selam güzel dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Rabbimin rahmeti, bereketi her birinizin ayrı ayrı üzerine olsun inşallah. Yorumcunuz Derman Ana, kanalıma ve bana gösterdiğiniz ilgiden dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizin enerjisine odaklanarak niyetleniyorum. Su enerjisinde bütünleşelim inşallah. Gönül gözüm ile odaklanacağım. Allah'ın izniyle sizlerin niyeti niyetimdir. Genel olarak niyetleniyorum. Bütünün en yüksek hayrın olsun. Sizler de niyetinizi tutun. Bakımıma başlıyorum inşallah. Hepinizden Allah razı olsun. Güzel yorumlarınızdan dolayı, desteklerinizden dolayı. Allah'a şükür. Gün geçtikçe daha da iyi oluyorum. İyi olmaya da çalışıyorum. Oğlum da iyi. Niyetlerinizden, güzel dualarınızdan dolayı tekrardan hepinizden Allah razı olsun. İnşallah hayrımıza olur bugünkü su enerjisinde bütünleşelim. Niyetlerimizi, dileklerimizi, güzel enerjilerimizi suyuma yansıtıyorum. Sizlerin niyeti niyetimdir diyerek. Ya Allah, Bismillah, Hasbinallahu ve nimel vekil, Hasbinallahu ve nimel vekil, Hasbinallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim sen benim güzel vekilimsin Rabbim. Bana tayin kıldığın, vekil kıldığın mübareği suyuma davet ediyorum. Benim izleyenlerime, özel abonelerime niyet ediyorum. Bana destek veren, her an yanımda olan güzel abonelerime yürekten niyet ediyorum. İnşallah hayrınıza olur. Ya Allah, Bismillah diyerek şöyle bir enerjimi suyuma yansıtayım. Sizin enerjinizle inşallah odaklanayım. Bütün en yüksek hayrın olsun diyerek su yorumuna niyetleniyorum. Tuttuysanız bakımıma başlıyorum. Suya odaklanayım. Sizler de niyetinizi tutun. Ya Allah, Bismillah, tekrardan dediğim gibi bugün biraz gene güzel enerjiler, güzel Dönüşümler, niyetler inşallah hayrınıza olur. Suyun enerjisinde bütünleşelim diyelim. Şöyle uzatmadan niyetlendim. Suyuma odaklanıyorum. Aklımdaki kişi, yani sevdiğiniz kişinin bu tutulmuş yine bir içten, yürekten bir enerjili, biraz düşük, biraz yüksek, biraz kargaşalı bir enerji. Yani sevdiğiniz kişi, aklındaki kişi bu eşin de olabilir, birlikte yaşadığın insan da olabilir. O sizin niyetinizi. Sana uyuyorsa kabul et, uymuyorsa gönder evrene. O aklındaki kişinin enerjisine odaklandığımda o kadar bir inatçı, o kadar inat ki inadından asla sanki burnu yere düşse kaldırılmayacak şekilde bir inadı var. Dediğim dedikçe inat biri, enerji hissediyorum, bencil, enerji çalıştırıyor. Çok direniyor sanki ne bileyim bir şey gibi, inat keçi gibi. Kendinin doğrultular bu galiba biraz da Koç burcuna yansıyan, adımlarını attığı zaman dikkatle atan bir keçi gibi ama koç olarak Koç burcundan biri olabilir bu aklındaki kişi. Keçi gibi ayaklarını diretip sanki dediği karşısına geçtiğin zaman, konuşmaya başladığın zaman e, inat sanki ayaklarını yere diretiyor, direniyor. Benim doğrularım, benim kurallarım, benim istediklerim, benim ailem olsun diyen öyle bir tutum, yaklaşımı olan bir kişi ki bu. Bazen oluyor dengeli, bazen oluyor dengesiz. Çok gitgelleri olan bu kişi bu tutumun devam ettirdikçe bazı şeyleri hayatından kayıplar yaşayacağını görüyorum. Tabii biraz sizi de kaybediyor bu yüz, bu inadından, bu egosundan sizden de uzaklaşıyor. Bir yaklaşıyor tekrar. Çünkü sen o kadar ılımlısın ki, o kadar yıldızlarınız çatışıyor yani. Onun inadı senin yumuşak kalpliliğin, uysallığın, o kadar uysalsın ki yani tabii ki bir yere kadar sen de tahammül edebiliyorsun. Onun gitleri, tutumu devam ettikçe bir kayıplar yaşayacak. Sadece sizle değil, seni de kaybediyor. Hayatından bazı şeyleri de şeyleri kayıp yaşayacağını görüyorum.
İnadının, bencilliğin yüzünden çok baskın karakterli bu. Ben bilirim tavırlarından kurtulması gerek ama çünkü yapı meselesi biraz da dediğim gibi karakteri o şekilde. Çünkü aranızda çözülmeyecek gibi bir şeyler yok ama sorunlar da yok. İşte inat, bir inatlaşma. Onun inadı, ina, inandı ve bencil enerjisinden kaynaklı aslında size karşı hamleleri olmuş ki öyle bir yani tutarsız. Şu an e, aranızda iletişiminiz yok. Biraz me- mesafe probleminiz de var. Soğuk, bir sıcak, çok dengesiz davranışları olmuş. Sizinle duygu düşüncelerinizi karıştırmış. Tabii kafan karışıyor haliyle. Hala bir karma enerji, enerjisi içerisinde bu aklındaki kişi. Size şöyle baktığımda, odaklandığımda şu an ona karşı öfke, kin duyuyorsunuz ama işte aranızda gene bir sevgi bağı var. Yine e, diyorsun emeklerin var, bir ona karşı ne bileyim yılların var, ayların var. Çok öfke duyuyorsun, kin duyuyorsun. Tabii haklı olarak onun enerjisi şu an size iyi gelmediğini söylemek istiyorum. Bir daha ona güvenmeyeceğini, inanmayacağını görüyorum. Siz çok sadakatli, hayat dolu ve tuttuğunuzu koparan hırslı, azimli birisin. Yine sürekli düşünüyorsun. Tabii bazı ben hak bunları neden hak mı ettim, neden yaptım diye kendini sorgulayıp duruyorsun. Ona bir dönem şans vermişsin, yine bir kopukluk olmuş, bir gidiş olmuş, tekrar bir dönüş olmuş, ona bir gene bir dönem şans vermişsin. Tabii ki huylu huyundan vazgeçer mi? Bu kişi bu şansı gene iyi değerlendirememiş. O verdiğin dönemlerde o şansı yine inat, yine gurur, yine ne bileyim bencillik.
Yine her şeye engel oluşturmuş, tekrardan bir zaman sonra sizinle iletişime geçmek gibi bir durum var. Çünkü eli kolu bağlı. O da kendi huyunu da sevmiyor, suçunu da biliyor yani kendinin ne halde olduğunu da biliyor. Geçimsiz olduğunu, inatçılığının da işte diyorum ya ağır karakter, baskılı. O yüzden de biraz arafta kalıyor. Size zor günler yaşatmış ama sizinle bir iletişim sağlayacak. İnatçı minatçı ama inadından da vazgeçmeyecek. Belki de gene bir yanında bu şahsın bir üçlü, yani bir kişi daha görünüyor. Bu sonradan sizden sonra aranıza bir gene bir kişi girmiş. Belki işte ondan da bir bocalama, o şekilde tavırları da olabilir. O şekilde de gelgitleri olabilir. Sizi biraz uzaklaştırmak gibi bir sebebi de olmuş olabilir. Ama bu üçüncü şahıs yüzünden üç vakitte gene bir araya geliyorsunuz. İnadının, bencilliğinin oluştuğunun sebebini gene söyledim. Ciddi bir şekilde gel git enerjisi oluşturdu. Üçüncü şahıs etkisinde kalmış güya, yani aranıza soğukluk sokmuş gibi de onu mu ölçeyim, biçeyim mi diye. Ama siz ağır basıyorsunuz. Dönüş olacak. Her şeyleri itiraf edecek. O üçüncü kişiyi de belirli bir süre sonra yani arkasında bırakacak, sizinle oturup konuşacak, anlatacak ama. Onu da anlatacak üçüncü kişiyi. Yani dengesiz olduğunu, gelgitlerinin olduğunu, bu şekilde yaptım, şu şekilde ama sevgisi size karşı daha ağır basıyor. İnşallah hakkınız da hayırlı olur. Gene niyetinizle ilgili nasipli, kısmetli bir dönem geçiş yapıyorsunuz. Aslında bu aydan sonra fazla bir şey beklemiyorsun ama önümüzdeki ayın tam ortasında şanslı bir dönemin olacağını sen de biliyorsun. Hanenizin tam ortasında irili büyük küçüklü bir balıklar oluşmuş. Beklediğiniz para mı, iş haberi, nasibin, kısmetin, bir evlenme teklifi, bir söz, bir nişan gibi de bir öyle bir şeyler olacak. Çünkü büyüklü küçüklü balıklar peş peşe, yani kimlerin niyeti ise niyetinde ise nişan, söz de olabilir, evliliğe adım da atabilir.
Bunlara da işarettir bu e, balıkların hani büyüklü küçüklü oluşu. Aldım kabul ettim deyin, uyanı al, sana uyuyorsa kabul et, uymuyorsa gönderin evrene. Çünkü güzel bir enerji sizinle, sizin de sadece iyi bir enerjiye ihtiyacınız var tabii ki hepimizin olduğu gibi şu andaki enerjiniz kiminle gene bu tutulan bir niyet aklındaki kişi ise kesinlikle gerçekleşecek. Ve o kadar o kadar dualarınız var ki aklındaki kişi sevdiğin eşin de olabilir, aklındaki kişi de olabilir, birlikte yaşadığın insan da olabilir. Tabii zaman zaman bir takım sebepsizlikler bitiyor. Yeniden enerjiler, netleşmeler yakın zaman içerisinde zorluğunuz, sıkıntınız bitiyor. Bu yani şu şekilde de diyebilirim, gene bir dört bir rakamı çıkmış. Bu kırk bir gün veya da yirmi bir gün arasında yansıyacak. Umarım daha erken olur inşallah. Yine burada aklındaki kişiyle çok sizi özlüyor, hep düşünüyor. Siz bu kişiyle çok zamanlar güzel bir şeyler yaşamışsınız. Aslında size Allah'ın gönderdiği en güzel bir armağan olarak görmüşsünüz. Belki de zor günlerinde, belki zor anlarında onu o kadar yani o şekilde görmenin amacı da çok sıkıntıda olduğun anda belki de o kadar daraldığın, bunaldığın anda karşına çıktığı için de o şekilde de görebilirsin. Diyorsun ki bana Allah'ın, Rabbimin gönderdiği bir armağan olarak görmüşsün, el üstünde, baş üstünde taşımışsın. Dediğim gibi belki de zor günlerinde hep yanında olan kişiydi. Şu an iletişiminiz gene bozuk. Bir anda gidiş olmuş. Yine bu gidişinin sebebi bir iki veya üç vade görünüyor. Bu iki üç vade içerisinde yine bir dönüşü var.
Size bir teklifle gelmeyi düşünüyor. Bir takım engeller çıkıyor. Aslında iletişimini çok güçlüymüş. Ayrılık yansıdı. Ortalama bu gene dediğim gibi üç, beş, altı hafta veya bir ayda olabilir ama detay çok zor karar veriyor. Garantili bir kişiyi sizinle, yani dönüşü o şekilde olacak. Sizinle tamamlamak istediğini hissediyorum. Yani tam dönecek. O gidişin ardından sonra dönüşü. Attığı adımlara, yani çok daha detaylı, daha güzel bir güzel adımlar atıyor. Çünkü ileriye yönük. Tabii istediğinden siz de emin olduğunuzdan beklemek isterseniz de beklemeye değer diyebilirim. Burada hissettiğim bu kişi sizi unutamaz. Engeller kalkacak. O aradaki o gidişin de bir engeller oluşmuş. Onlar da kalkıyor. Yine de dediğim gibi gelgitler ama Allah'ın izniyle birliktelik oluyor. İnşallah kaderiniz, niyetiniz, dilekleriniz gerçekleşir. Bugünkü bakımım da bu kadardı. Dilimin döndüğünce kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Dermanınızı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinizden Allah razı olsun. İyi ki varsınız. İyi ki sizlerleyim.